Şimdi hemen sıralamada kim görünüyor? Atike Hanım görünüyor. Evet, buyurun Atike Hanım. Sizi şöyle bir tam tanıyalım, hem konunuzu tanıyalım.
Merhaba hocam. Ee, ismim Atike Kardaş. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde Kelam'dan e, yüksek lisans yapıyorum ben de.
Çok güzel.
E, tez konum e, İmam Mâtürîdî'nin Melek Anlayışı, Tevilatül Kur'an örnekli. O şekilde.
Güzel. Tamam, dinliyoruz o zaman. Buyurun. Sunum şey var mı yansıtacağınız?
Var tabii ki. Hemen açıyorum hocam.
Ha, buyurun. Evet, İmam Maturidi'nin melek anlayışı da ilginçtir. Ee, diğer kitaplarda olmayan bir cümle orada geçer. Ben onu kitaplarımda da kullandım. El melâiketu ecsamun la tura. Melekler görülmeyen cisimlerdir. Şimdi günümüzde biraz bu felsefi ve batıni anlayış çok yansımış halkımıza. Melekleri hep ruh gibi düşünüyorlar. Cisimsel olmayan, yani cismani olmayan ruh gibi düşünüyorlar. Halbuki e, kelamcılar bütün bir evreni e, cevher ve arazlardan meydana geldiğini düşündükleri için, melekler de e, alemin bir parçası olduğu için alemdeki herhangi bir varlık neyse melek de odur ama sadece görülüp görülmemesi bakımından bir değişiklik var. Ben böyle bir giriş yaptım. Evet, e, Atike Hanım, sizi dinliyoruz.
Ee, öncelikle değerli oturum başkanım, kıymetli hocalarım ve tebliğ sunan arkadaşlarımı saygıyla selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, bugün bildiri sunacağım konu e, Maturidi'nin meleklerin varlığına dair görüşlerinin değerlendirilmesi olacaktır. Çalışmanın konusu Ebu Mansur el-Maturidi'nin meleklerin varlığı hakkındaki görüşleridir. Ee, İmam Maturidi ile ilgili e, tanıtma babında bir cümle. E, Maturidiye mezhebinin e, kurucusu, Kelam ekolünün kurucusu, müfessir, fakih, Türk alimidir kendisi. E, bu şekilde Maturidi'yi de tanıtmış olalım. E, çalışmanın amacına gelince e, meleklerin varlığını hangi konular çerçevesinde işlemiştir Maturidi? Meleklerin varlığını hangi delillerle ispatlamıştır? Mahiyetleri hakkındaki görüşleri nelerdir? Melekler var eden ve var edilen tasnifinde nasıl bir konuma sahiptir? Böyle e, amacını ortaya koymuş olacağız. Çalışmanın sınırı ise e, İmam Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid adlı kelam eseri ve Tevilatül Kur'an adlı tefsir kitabıdır. E, bu iki e, kitap ile melek anlayışını sınırlı tutmuş bulunmaktayım. E,
Özür dilerim, WhatsApp dikkatinizi çekmek istiyor.
Evet, hayırdır?
Ben de anlamadım hocam.
Ee,
Benden kaynaklandı hocam, kusura bakmayın.
dışarıdan bir müdahale yok değil mi?
Yok hocam, benden kaynaklandı.
Ha, tamam, buyurun.
Devam ediyorum. E, Maturidi meleklerin varlığı ile ilgili Kitab-ı Tevhid'de e, ne söylemişse Tevilatül Kur'an'da da aynı şeylerden bahsetmiş, bahsetmektedir. Yani meleklerin varlığı ile ilgili konular iki eserde de birbirleriyle örtüşmektedir. E, ma, e, meleklerle ilgili e, bütün ilahi kaynaklı dinler melekleri iman akidesi sayar. E, Allah, melek, e, peygamber, kitap arasındaki iletişimi sağlayan en önemli unsur meleklerdir. Gayb aleminin e, unsuru olarak adlandırılan e, melekler e, duyular ötesi alemin e, varlıkları olarak nitelendirirler. Bu yüzden melekleri duyular ötesi olduğu için akılla biz bunları algılayamayız. Bunlarla ilgili bilgiye ancak haber yoluyla ulaşırız. E, ardından e, bu konuda e, alimler e, meleklerin varlığı ile ilgili bazıları akli istidlallerle meleklerin varlığını ispatlamaya çalışırken bazı alimler de meleklerin varlığını nakli delillerle ortaya koyabileceğini iddia etmiştir. E, şöyle de bir görüş vardır. Meleklerin varlığı aslında aklen e, ispat edilmesi daha önemlidir. Çünkü e, akli ispat herkes için geçerlidir, akli deliller. Nakli deliller sadece meleklerin varlığını kabul eden, edenler için geçerli olacaktır. E, fakat bizim burada çalışmamızın önemli olan hususu Maturidi'nin burada Kitab-ı Tevhid ve Tevilatül Kur'an'da meleklerin varlığını ispatlarken nakli delillerle beraber akli çıkarımlarda bulunarak burada sentezci bir bakış açısıyla yaklaşmış olmasıdır. Ee, çalışmanın yönteminden bahsedecek olursak e, nitel araştırma, literatür taraması, tasvir ve Maturidi üzerinde çalışmamızdan dolayı da şahıs üzerine derinleşme olarak yöntemlerimizdir. E, Maturidi meleklerin varlığını hangi konular çerçevesinde işlemiştir ve bakacak olursak, birincisi bilginin kaynakları, ikincisi alemin yaratılmışlığı, üçüncüsü de Kitab-ı Tevhid'de Rü'yetullah konuları altında meleklerin varlığına dair meleklerin mahiyeti, meleklerin e, muhdes yaratılmış olmaları, meleklerin görülüp görülmemeleri gibi pek çok konuyu bu başlıklar altında görebiliriz. E, Rü'yet, e, bilginin kaynaklarına bakacak olursak Maturidi bilginin kaynaklarını üçe ayırmaktadır. Birincisi duyular, ikincisi haber, üçüncüsü istidlaldir. E, duyular, duyularla algılayabildiğimiz alanla ilgili bize bilgi sağlarken haber ise duyularla algılayamadığımız e, şeylerin bilgisini biz haber ile elden şunu anlıyoruz ki duyular aleminin varlıkları, duyular ötesi alemin varlıkları olarak adlandırdığımız meleklerin bilgisine de bu şekilde haber yoluyla ulaşmış oluyoruz.
Aynı zamanda Maturidi istidlal, yani akli çıkarım, e, duyu ve haberle elde ettiğimiz bilgilerin kendisine istidlal ile ulaşmanın zorunlu ve gerekli olduğundan bahsetmiştir. Nitekim çünkü duyular ötesinde olan, hani bizim göremediğimiz hacimsiz ve küçük ve e, duyular ötesi dediğimiz varlıkların bilgisine de böyle akli istidlallerle ulaşabileceğimizi söylemiştir. Buradan bilginin kaynakları konusunda meleklerin varlığına hangi e, e, kaynaklar bakımından ulaşıyoruz onu anlamış olduk. İkinci husus ise alemin yaratılmışlığı konusudur. Maturidi e, burada e, alemin yaratılmışlığı hususunda duyular aleminin duyular ötesi alem için delil teşkil ettiğini söyler. Burada şunu örnek verebiliriz. Nasıl ki e, Allah'ın varlığına alemden gidiyorsak, alem bizim için Allah'ın varlığına delil oluyorsa, yazı da yazana delalet eder şeklinde alemin yaratılmışlığı hususunda Maturidi bunu söylemiştir. Fakat yazı yazana delalet eder. Fakat onun mahiyeti hakkında bize bilgi vermez. Evet, alemden Allah'ın varlığına gideriz ama onun hakkında, mahiyeti hakkında biz bilgi elde edemeyiz. Yani buradan şunu görmüş oluyoruz ki meleklerin mahiyeti hakkında bilgi edinemiyoruz. Burada diğer bir husus, bizim duyular aleminde akıl, ruh gibi algılayamadığımız ve aynı zamanda yoğun biçimi olan algılayabildiğimiz şeyler de vardır. Bunlar eğer bunlar kendisi aynı cevherden yaratılmış dersek akıl akıldan çıkar, ruh ruhtan meydana gelmiştir deriz. Fakat bu cevherler kendinden farklı bir yaratılışa sahiplerdir. Yani alem kendinden farklı bir konumda olan Allah tarafından yaratılmıştır. Melekler de bu durumdadır. Yani meleklerin de burada muhdes yaratılmış oldukları hususuna varmış bulunuyoruz. Bir diğer husus meleklerin varlığı ile ilgili bahsedilen Rü'yetullah konusudur. Maturidi burada e, Mutezili alim Kabi ile e, bir e, Rü'yetullah konusunda tartışmada bulunur. E, Kabi, e, Rü'yetullah'ın sadece insanın beşeri yapısını ele alarak incelerken Maturidi burada insanın beşer yapısının dışında da farklı cevherler olduğunu, yani bunların da melek, cinler ve diğer varlıklar gibi varlıklar olabileceğini iddia eder. Eğer biz sadece insanın e, beşer gözüyle e, bunu algılamaya kalkmış oluruz, bu kudretle algılamaya kalkarsak bu da bizi dehşete, yani Maturidi'nin ifadesiyle dehşete düşüren bir durum olmuş olur. Yani haşa bunları inkara e, götürmüş olur. Bu yüzden burada ayrıca Maturidi der ki melekler bizi görür fakat biz melekleri göremeyiz. Yazıcı melekler bizim bütün söz, fiil ve davranışlarımızı yazarlar. Fakat biz onları göremeyiz. Bu da onların noksanlığından değil, bizim melekleri dünyada e, görebilecek kudrette yaratılmadığımızdan kaynaklandığını ileri sürmüştür.
Burada e, söyleyebileceklerim bunlar. E, meleklerin varlığını ispatlamada kullanılan deliller en başında bahsettiğim gibi nakli deliller. Evet, meleklerin varlığına haberle ulaşırız. Akli istidlallerde bulunuruz. Aslında sağlam bir akıl düşündüğü zaman e, vahyi taşıyan e, meleklerin varlığının var olduğunu kabul eder. Nitekim Allah e, peygamber göndermiştir e, insanlara tebliğ için. E, peygambere e, vahiy, vahyi, e, vahyi taşıyan aracılar da meleklerdir. Aslında sağlam bir akıl düşündüğü zaman meleklerin varlığını e, kabul etmektedir. En başında aslında meleklerin varlığının akli olarak ispat edilmesi önemlidir demiştim. Fakat e, imana e, konu olan, yani gayb aleminin gayb aleminin konusu olan diyebileceğimiz alemin yaratılışı, e, e, melekler gibi e, konular e, zanna dayanan e, delillerle ortaya koymamamız gereken hususlardır. İman konusu oldukları için. E, burada Maturidi en önemli özelliği, bizim için çalışmamız bakımından en önemli husus, hem nakli deliller sunmuştur hem de akli deliller sunarak meleklerin varlığını ispatlamıştır. Çalışmada ulaşılan sonuçlar şunlardır. E, biraz önce söylediğim gibi akli ve nakli çıkarımlarda bulunmuştur. Meleklerin mahiyetinin bilinemeyeceği, aynı zamanda muhdes yaratılmış varlıklar olarak nitelendirmiştir. Meleklerin görülememesi insana dünyada bu görme kudretinin verilmemesindendir. Ve en e, diğer bir husus ise Maturidi meleklerin varlığını rü'yetullah ve alemin yaratılmışlığı gibi başlıklar altında akli çıkarımlarda bulunarak ispatlamıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet Atike Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir sunumdu. Ee, evet, e, melekler konusu. Bugün de insanoğlunun biraz kavramakta güçlük çektiği, hatta e, farklı farklı düşünceler geliştirmeye kalkıştığı bir alan. Fakat bu alanı İmam Maturidi çok netleştiriyor. Sizin de zaten anlatımınızdan o görülüyor. Özellikle iki kavramı doğru kullandığınız için hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Birisi, melekler gayip varlıklardır. Yani duyu ötesi varlıklardır. Metafizik varlıklar değildir arkadaşlar. Bazılarının söylediği ya da iddia ettiği gibi. Yani fizik ötesi varlıklar değildir. Duyu ötesi ne demektir? Beş duyumuzla kavrayamayacağımız varlıklardır. Ee, yoksa e, fizik ötesi, ruhani, cis, cismanilikten tamamen arınmış böyle varlıklar değildir. Bu da zaten Maturidi'de çok net olarak ortaya konmaktadır. Ee, bu güzeldi. Onu, onu o yönden tebrik ediyorum. Ee,